Efendim, Meltem'le Zirvedekiler ekibi Sivas yollarında. Evet, bu hafta sizleri Sivas'ın gelişen iki ilçesiyle tanıştıracak. Nereler efendim bunlar? Kangal ilçesi ve arkamda görmüş olduğum muhteşem manzarasıyla Ulaş ilçesi. Evet, bu çok özel röportajlarımızla dolu bu çok özel programla sizleri baş başa bırakıyoruz. Bakalım karşımıza neler çıkacak.
Programımız şimdi de Sivas kentine yolculuğumuzla devam ediyor. Ulaş ilçesine gidiyoruz. Göl manzarasında ekibimizi ağırlayan Ulaş Belediye Başkanı Sayın İsrafil Göçgün ilçesini bize anlatıyor. Bu dönem ilk kez başkanlık koltuğuna oturan Başkan Göçgün, ilçenin her alanda gelişmesi adına projelerle hızlı ve kendinden emin adımlarla çalışmaya devam ediyor. Gerek ilçesinde, gerekse belediye personeli tarafından sevilen ve sempatik tavırlarıyla da yoksulun da yanında bir belediye başkanı anlayışıyla takdir toplayan Başkan Göçgün'le dünden bugüne Ulaş ilçesini konuştuk.
bin dokuz yüz altmış altı Ulaş doğumluyum. bin dokuz yüz doksan bir yılından itibaren de ilçemizde memuriyette hizmet verdim. bin dokuz yüz doksan bir yılında Ulaş Lisesi Müdür Muavinliği göreviyle başladım ilçemizdeki vazifeleri. Ee, daha sonra aynı okulun müdürlüğünü bir süre yaptım. Sonra Öğretmen Evi Müdürlüğü ve Halk Eğitim Merkezi Müdür Yardımcılığı görevlerini ifa ettim. iki bin dokuz ile e, iki bin on iki yılları arasında da e, İlçe Milli Eğitim Müdürü olarak görev yaptım. iki bin on dört seçimlerinden sonra da şu anda halihazırda belediye başkanı olarak görev yapmaktayım. Şimdi Ulaş'ımız e, büyük potansiyellere sahip olmasına rağmen potansiyel olarak kalmış ve Sivas'ın e, orta halli küçük ilçelerinden birisi. Ancak barındırdığı içerisinde var olan potansiyelleri gün yüzüne çıkarılır da sürdürülebilir hale getirilirse e, buranın e, geleceğe en parlak ilçelerinden biri olmaya aday yerleşim birimi. Zira en büyük zenginliğimizden birisi lojistik anlamda, ulaştırma anlamında kavşak noktası oluşu. Sivas, Malatya ve Sivas, Kayseri arasında o üçgen içerisinde Ulaş lojistik anlamda büyük bir e, öneme sahip. Aynı zamanda hem karayollarının geçiş noktası hem de demir yollarının geçiş noktası. Bu amaçla da bununla ilgili de zaten hükümetimizin birkaç yıldan beri yürüttüğü çalışmalarla beraber e, burada hem ikinci organize sanayinin hem de Ulaştırma Bakanlığı'nın lojistik merkezinin ilçemizin bu bölgesinde kurulmasıyla ilgili de bizi sevindirici gelişmeler oldu. İnşallah bunlar tamamlandığında ilçemiz çok daha farklı bir konuma da gelecek. Yine tarım ve hayvancılık açısından son derece zengin bir ilçe. altmış bin dönümden fazla alan sulu tarıma elverişli ve yapılıyor. E, hububat ekiminin yanında şeker pancarı ekimi de ilçemizde oldukça yaygın. Hayvancılık da zengin. Yine ilçemiz etrafında başta TİGEM olmak üzere bir devlet kuruluşu, çok sayıda özel sektörün büyük kuruluşları mevcut. Ee, pek bilinmemekle beraber, hatta Sivas'ta da henüz adını duyurmuş olmamakla beraber doğal zenginliklerimiz, Tecer Dağımız ve Ulaş'la Tecer Dağı arasındaki serpilmiş birkaç tane gölümüz bizim e, kendimize özgü güzelliklerimiz. Şimdi ilçemizin e, evvela temel ihtiyaçları açısından, yani hayat standartını yükseltebilecek, insanlara yaşadıkları yerlerden yani mutlu olmalarını sağlayabilecek temel eksikliklerimiz mevcuttu. Altyapı. Ve biz de belediye olarak kendimize bir strateji belirledik. iki bin on dört yılı ile iki bin on beş yılını e, olmazsa olmaz olan, aslında belediyelerin de yani çok fazla görünmese de önemli görevlerinden biri olan altyapıya ayırdık. Kanalizasyon eksiğimiz vardı. Hatta kanalizasyon hattımız yoktu. E, ilçemizin tam ortasından geçen bir Tecer Irmağı var ki önemli bir zenginliğimiz. Tecer Irmağı'nı kirletmekteydi. Yine su ishale hattımız mevcut da yoktu. Buradaki bir demir çelik fabrikasına giden soğutma suyu üzerinden e, suyumuzu temin etmekte idik. E, yine e, gelişmelerin ve kamu adına veya özel sektör adına buraya yatırım yapacak olanların en büyük önlerindeki engellerden biri de ilçemizin imarla, mülkiyetle ilgili sıkıntılarıydı. E, ve yollar.
E, biz de bu ilk yıllarımızda bu konuyla ilgili geliştirdiğimiz projelere ayırdık. İmarla ilgili e, İller Bankası'ndan ve Çevre Şehircilik Bak- e, Bakanlığı'ndan destek aldık hibe yoluyla. Ve işte hem jeolojik haritamızı hem halihazır hem uygulamalı imar planımızı ihale etti. E, iş teslimi yapıldı. Bu konuyla ilgili çalışmalar fiilen başladı. E, yine kanalizasyonumuzun e, işte on dokuz kilometre uzunluğunda ve arıtma tesisine bağlayıp arıtıldıktan sonra suyun Tecer Irmağı'na bağlanacağı şeklinde iş teslimi ilgili müteahhit firmaya yapıldı. O da fiilen başlamış oldu. Suyla ilgili İller Bankamızdan hibe borularımızı temin ettik, aldık. İşin e, başlamasıyla ilgili ihaleye çıkabilmemiz için eksik olan yine belediyemiz adına su tahsisimiz yoktu. Yani kendi e, topraklarımız içerisindeki sulardan tahsisimiz söz konusu değildi. Onunla ilgili çalışmaları tamamladık. İhale aşamasına geldik. E, yollarımızla ilgili e, çalışmayı özellikle Karahisar e, mahallemizde e, yaklaşık on kilometrelik bir alanda dolgu çalışmalarını tamamladık. Bu yılda oranın aynı yerin asfaltlamalarını bitireceğiz. Bir e, halı sahamız faaliyete geçti iki bin on dört yılının Ağustos ayında. Kapalı halı sahamız. Bir spor salonumuz yine e, tamamlandı, bitti. E, yine ÇEDAŞ'la bizim götürdüğümüz proje doğrultusunda enerji nakilatlarımız yer altına alındı, tamamlandı. Bununla beraber de proje aşamasında olup çeşitli işlemleri devam eden önemli projelerimiz var. Mesela e, yaşayan halkımızın yaşayan büyük bir kısmı, ilçemizde yaşayan kısmı e, çiftçilikle, hayvancılıkla uğraşmakta. Bu amaçla bir hayvancılık bölgesi oluşturmak adına talebimiz bulundu. Orayla ilgili yer teminiyle ilgili çalışmalar halen devam etmekte. Orası, e, o yerle ilgili çalışmalarımız bittiğinde niyetimiz Ulaş'ın içerisinde hayvancılık yapan insanları bu bölgede daha organize bir araya getirmek. E, bunların arasına kendimizin belediye olarak kurabileceğimiz, kuracağımız bir tesisle onlara pazar garantisi sağlamak, sütlerini oradayken biz teslim alıp bizim aracılığımızla onların pazarlamasını yapıp ve daha güçlü hale getirmek e, hedefliyoruz. Aynı yerde, aynı bölgede veterinerlik hizmeti ve güvenlik hizmeti belediye olarak, ki zaten bütün bu hayvancılıkla ilgili, turizmle ilgili, suyla ilgili çalışmalar yapabilmek için belediye bünyemizde de bir şirketi kurduk.
Yine köy hizmetleri nezdinde, Milli Eğitim Bakanlığı nezdinde işte çeşitli yatırımlarla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Bir ortaokul ihtiyacımız için Milli Eğitim Bakanlığımızın projeler iki bin on beş yatırım projeleri arasında yer alan e, bir yatırımımız olacak inşallah. E, daha sonra da e, yani bütün bunlar tabii insanların yaşadığı hayat standartını yükseltmekle ilgili ama şehrin biraz daha birkaç adım daha ileri sıçramasını sağlayabilecek asıl proje e, turizm açısından önemli olduğunu düşündüğüm Göller bölgesiyle ilgili. Zira ard arda sıralanmış üç tane göl e, ve hemen onların yaklaşık altı kilometre e, yanında Tecer Dağı ve bu arada da müthiş e, aslında saklı olan, gizli olan ama doğal açıdan son derece bakir, e, Sivas'a da rahatlıkla hizmet verebilecek alanlarımız mevcut. Önemsediğimiz diğer bir konuda özel günlerle ilgili her türlü fırsatı değerlendirip halkımızla bir araya gelebilecek organizeler yapıyoruz. Mesela Çanakkale'nin yüzüncü yılını kutladık halkımızla beraber bir tiyatroyla. Kutlu Doğum Haftası ile ilgili yine, yine belediye programları yaptı. Dünya Kadınlar Günü ile ilgili yaptık. Anneler Günü ile ilgili yaptık ve her mahalleden yılın annesini seçtik. Evet, yani şey, e, bu konuda işte e, önemli günlerle ilgili e, biz de belediye olarak bir bakıma hem eğitim programları hem de iletişim halkla birebir her fırsatı değerlendiriyoruz.
Peki bu belediye hizmetleriniz arasında özellikle en çok yer alan temizlik konusunda ne diyeceksiniz?
Şimdi e, zaten belediyenin temel asli görevlerinden hatta başında gelen sağlıkla ilgili, sıhhat, temizlikle ilgili konular. E, bu konuyla ilgili evvela daha önce yetersiz olan istihdamı artırdık. Yine bunu şirket bünyemizde, yani Erbelsan şirketi üzerinde e, daha profesyonel hale getirmeyi hedefledik. Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan aldığımız, Sivas Belediyesi'nden aldığımız, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden aldığımız ve SUDEF'in bize hediye ettiği çeşitli araçlarla, gereçlerle de tezyin ederek bunu güçlendirerek e, temizliği ön plana almaya çalıştık. Hatta bu amaçla katı atık kutuları yerleştirdik sokaklara, işte kurumlara, caddelere. E, bu katı atık e, kumbaralarında veya kutularında biriken atıklarında e, işte toplanmasını bir nevi bir özel vatandaşa vererek oradan gelecek olan gelirleri de okullarımıza bıraktık. Ha, bununla da şunu amaçladık orada. Yani bir yandan bu bilinçli olarak e, çöpümüzü daha değerlendirilebilir, geri dönüşüme daha elverişli hale getirilecek şekilde bir alışkanlığı eğitim anlamında yaymak, çocuklardan başlayarak vatandaşlarımız arasında bir alışkanlık haline getirmek. Aynı zamanda e, onların bizim işimizde e, bize yardımcı olmalarını, gönüllü yardımcı olmalarını sağlamaya hedefledik. E, bir yandan da az da olsa okullarımıza küçük de bir gelir tahsis etmiş olduk, ihdas etmiş olduk.
Çok güzel. Son mesajınızı alabilir miyiz halkınıza ve sizi izleyen izleyicilere?
Ulaş'a gelen insanlar, ben memuriyette uzun yıllar burada görev yaptığım için iyi biliyorum. Ee, burada çalıştıktan sonra gitmeyi de pek istemezler. Çünkü çok mülayim bir halkı, son derece huzurlu, rahat bir e, coğrafi yapısı e, ve kendisine mahsus da bir samimiyet olan bir ilçe. Ancak e, şunu hepimiz de çok iyi biliyoruz. Ulaşlılar da aynı görüşte benimle. Yani bu kadar e, zenginliğe rağmen bu kadar işte hoşgörüye, bu kadar insanların e, mülayim oluşuna, hatta çoğu yerlere göre aydın fikirlidir, onu da söyleyebilirim. Buna rağmen yeteri de e, ölçüde değer görmemiş, şimdiye kadar ihmal edilmiş e, bir ilçe. Buradan sizin e, aracılığınızla şunu temin ederim kendilerine, onu rahatlıkla söylüyorum. Yani birkaç yıl içerisinde Ulaş'ımız hak ettiği yerde olacak. Rahat olsunlar, bizimle beraber olmaya devam etsinler. Hep hepiniz, hepsine, hem gurbette yaşayan Ulaşlı hemşerilerime, hem de burada bizimle beraber olan hemşerilerime saygılarım ve muhabbetlerimi sunuyorum.